Sitesi atılıyor. İndirdiğin site. Oyun.
Ver o zaman oğlum, azıcık da oynayayım ben.
Hadi be. Ya yapma Mehmet abi be, yapma. İki iki. Üç iki. Golo. Golo. Ne go? Aa. Go. Gol mü? Dört iki. Beş iki.
Patlamıştı.
Of of.
Ne oldu?
altı iki, altı iki.
Ya. Ya. Ben olsam orada geri çekip atardım. Sen?
Belli olmaz. Düzgün pas at. yedi iki, yedi.
Dakika bir gol bir gol geliyor. Az önce baktım.
O benim normal. sekiz iki.
Keşke telefon, telefonumu getirseydim. Oy.
Oy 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 oy. dokuz iki, dokuz. Koçum. Senden bir şey istesem yapar mısın?
Ne?
İki dakika şurada çeker misin? Tuvalete gideceğim. Uf. Ona iki, ona iki.
Ona iki. Gol oldu.
Kim attı?
Galatasaray.
Aa, atmadı, atmadı. Kaçırmış. Gol mü?
Herhalde.
on iki iki, on iki.
İnşallah maç bitince hemen gitmez. Oy, gol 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 gol.
Bu saatten sonra zaten gol atsalar kaç yazacak ki? <laughs> on ikiye üç olmuş.
Belki belki saniye saniye saniyesine gol atacaklar, nereden biliyorum.
Onlar atsın.
<laughs> Ben öyle dediysem oldu.
on ikiye dört. Helal olsun. on ikiye dört.
Melisa Muradiye Ayşe Çelikel İlkokulu.
Tamam, ben de orada okuyorum.
Ayşe Çelikel.
Hı hı. Ben ama sekizim.
Oha.
Hı hı.
Ay, ya girecekler.
on üçe beş. sekiz fark. Fena hal. Burada Volkan gibi. Yürü be Volkan.
Oo. Mehmet Mehmet abi bence kenarı kaç.
Gole gitmiyor.
on dörde beş.
Adamlar
Maçın farkı dokuz fark.
Ulan adamlardan çok gol sayısı oldu be. Kaç kişi var şu anda sahada biliyor musun?
Tamam abi maçı bırakın on beşe beş.
Tsunami faciasından felaket bir durum var şu an.
Ya benim
on tane fark yediler ya. Şu on tane fark yiyenleri çek.
Lan adaletsiz.
Mustafa. Ufuk.
Beni çekme lan beni.
Naim.
Anahtar.
Melo.
Yaz abim yaz.
Aa, Şişko'yu da çek.
Mehmet abinin takımı çökelek olmuş artık yaz.
Şişko'yu da çek. Aa yerde bir tane vatan haini var.
Aç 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 aç. Aç kapanı.
Ay.
<laughs>
Tamam fazla çekme.
Fazla çekme.
Yorumları al.
Evet geç.
Yorumları al arkadaşlar.
Evet. <laughs> Maçın yorumunu alalım. Evet Ufuk abi. Maçın yorumunu alalım.
Ha gel benden al maçın yorumunu gel.
Maç güzeldi, zevkliydi. Maç güzel. Teşekkür ederim.
Galibiyetin mimarlarından çek bak.
Tamam abi.
İsim, isim söyle isim.
Maçın Fatih Uysal. Evet.
Bak git orada bak.
Hadi yürü hadi ısınmaya.
Babanı çek babanı.
Evet maçın yorumunu alalım.
Tamam Sizcan. Teşekkür ederiz.
Bak Murat abi bak.
Bak Volkan abi Murat abi.
Çok güzel oynadık ve yendik Volkan abi.
Hakkını helal et amına. Ben, ben var İtalya'dan gelmek.
Oğlum kapıyı kim açacak lan? Ya bir dakika. Kameramanı da çekmemiz lazım bu arada.
Evet, Sizcan da çek.
Sağ olun. <laughs>
Evet, yıllardır bizi özveriyle yağmurda, yazda, kışta bizi çeken Sezcan Şans. Biz de böyle, her maç öyle.
Geçen hafta yasaklandı ya krampon.
<laughs> On fark böyle.
Herkesin ayakkabısını çek.
<laughs>
Mehmet abi geçen hafta yasaklandı ya herkesin bakalım çek kimlerde krampon var.
Bende çorap var.
Bir bak bir
O Volkan amca da var.
İşte bir tane.
Her şey güzeldi ya. Biraz Ali sen de iki üç tane karşı karşıya yani pozisyon kaçırdın. Sen.
Evet, şampiyonluk, şampiyonluk kupası da geldi. Şampiyonluk kupası da geldi. Evet.
<laughs> Halit abi de yedi.
on tane yiyince adama sigarayı başlatırlar ya.